iki bin yirmi dört yılı asgari ücret desteğinin yasal dayanağı beş bin beş yüz on sayılı kanunun geçici yüz birinci maddesidir. Asgari ücret desteği kapsamında iki bin yirmi dört yılı Ocak ila Aralık ayları için belirtilen şartları sağlayan işyerlerinden bildirilen sigortalara ilişkin toplam prim ödeme gün sayısı ile yirmi üç T L otuz üç kuruş çarpımı sonucu bulunacak tutar, bu işverenlerin kuruma ödeyecekleri sigorta primlerinden mahsup edilir ve bu tutar işsizlik sigortası fonundan karşılanır. Destekten iki bin yirmi üç yılının aynı ayında prime esas günlük kazancı altı yüz yetmiş bir T L, toplu iş sözleşmesi uygulanan işyerlerinde ise bin üç yüz kırk bir T L ve linyit ve taş kömürü işyerlerinde bin yedi yüz seksen dokuz T L ve altında ücretle çalıştırılan sigortalılar için yararlanılabilecektir. iki bin yirmi dört yılında yeni açılacak işyerlerinde ise çalışan sigortalıların tamamı için ücret sınırı olmaksızın destek ödemesinden yararlanılacaktır. Bu teşvikten yararlanma şartları, iş yerinin beş bin on sekiz sayılı kanuna ekli bir, iki, üç ve dört sayılı cetvelde sayılan kamu idarelerinden olmaması, aylık prim ve hizmet belgesinin, muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin yasal süresinde verilmesi, primlerin yasal süresinde ödenmesi, kuruma borcun bulunmaması, varsa yapılandırılmış veya tecil ve taksitlendirilmiş olması ve düzenli ödenmesi, destekten yararlanılan ayda iki bin yirmi üç yılı Ocak ila Aralık aylarında aylık prim ve hizmet belgesi veya muhtasar ve prim hizmet beyannamesi ile dördüncü maddenin birinci fıkrasının A bendi kapsamında uzun vadeli sigorta kollarından en az sigortalı bildirimi yapılan aydaki sigortalı sayısının üzerinde bildirimde bulunulması, kayıt dışı sigortalı çalıştırılmaması, sahte sigortalı bildiriminde bulunulmaması şeklinde ifade edilebilir. Teşvikten yararlanılacak tutar günlük yirmi üç T L otuz üç kuruş, aylık yedi yüz T L'dir.